Bana bir masal anlat baba içinde hüzün olmadan Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan Şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan Ve hiçbir şey gerçek değil ki hepsi yalan kolpadan Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefonla Giderken düşünmedin mi bak oğlum da telef oldu Umutlarım kuş gibiydi çırpınırken yere kondu Öyle böyle yaşıyoruz işte ikinci sene oldu Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı Haddi hesabı yok sana okul Elimden gelen bir şey yok, gelen bir şey yok. Alkolün de etkisiyle günden güne artıyor sol tarafındaki ağrı. Bundan sonra her şeyi ben zamana bıraktım. Kimseler de kızmasın da akıl benleri bıraktı. Benim özlediğim mutluluk bayağı bir uzakta. Ulaş